Sevgili dostlarım, Kiseköy'den selamlar, sevgiler. Biz tohum ekiminde memnun kaldığımız projelerimizi sizlerle paylaşmayı çok seviyoruz. Bugün köyümüzün bakkalı Kenan Bakkal'dan aldığım bisküvi kutusuna salatalık tohumu ekeceğim. Tohumlarım tabii ki ata tohumu. Bisküvi kutusunun altına drenaj deliği açtık. Drenaj deliğini açmamızın nedeni fazla suyun kabın içinde birikip toprağı çamurlaştırıp tohumumuzu çürütmemesi için. Üstteki delikleri de tohumun hava alması için açtık. Kabımızın içine torf toprak koyduk. Tohumları dikeceğim yerlere hafifçe bastırdım ve çukurlar oluşturdum. Soğan kürüyle torf toprağımı nemlendirdim. Tohumlarımı yerleştirdim. Tohumlarımın üzerine yarım santim toprak ilave ettim. Ve tekrar soğan kürüyle sulayıp e, bisküvi kutusunun kapağını kapattım arkadaşlar. Şimdi doğru seraya götürüyorum arkadaşlar. Tohumlarımı ara ara kontrol ettim ve sulama işlemini yaptım arkadaşlar. Aradan iki hafta geçtikten sonra bakın tohumlarım mis gibi filizlenmişler, harika olmuşlar. Ata tohumu tohumlarım mükemmel görünüyorlar.